Venüs. Venüs. Ne yapıyorsun? Venüs bana bak. Şş. Venüs. Venüs. Venüs.
Venüs, uyanık mıydın sen? Arkadaşım ne yapıyorsun burada? Ne oldu? Burnun mu tıkalı? Ha? Sen burada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? Hı? Ekrandan görüyorum, tam kaşıyamıyorum seni. Burası çok mu rahat? Suyu açayım mı? Hı? Suyu açayım mı? Aşkım, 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 aşkım. Bak bakayım bana. Bana bak bakayım. Bak bana, bak bana, bana. <clears throat> Şimdi suyu açıyorum. Şöyle. <laughs> Lavabo olduğu belli herhalde, değil mi? Suyu açıyorum. Venüs. Korktun değil mi açacağım diye? <laughs> Açmayacağım. Açayım mı? Elimi musluğa atınca korkuyor adam, akıllı ya. Biliyor bazı şeyleri demek ki. Şöyle çevireyim. Heh, muslukta şey olsun. Akıyor. Venüs. Venüs. Şu işi de kapatalım mı? Ne? Ne? Sevme beni diyorsun. Beni sevme diyorsun.
Hı, hı, hı. Aşkım benim, aşkım benim, aşkım benim. Ama sen orada yatma bence. Hı? Yatacak mısın? Yatacak mısın? Yatacaksın mı? Yatacaksın mı? Ulan ısırsana elimi. Isır bakalım elimi. Aşkım benim, aşkım benim. Aşkım benim, aşkım benim. Mırlamaya başladım, mırlamaya başladım. Dur bakalım. Mırlamanı duyuyor mu acaba alet? Hı? Mırlamanı duyuyor mu alet? Duyuyor mu? Tamam, kucağıma alıyorum seni, götürüyorum.